We've won, and now especially after tonight, close to three hundred delegates more than Senator Cruz.
Amerika'da başkanlık ön seçim sürecinde New York yarışını Donald Trump ve Hillary Clinton önde tamamladı. Cumhuriyetçi Parti'nin adayları arasındaki seçimi Donald Trump açık farkla önde bitirdi.
New York.
Trump bu zaferle aday adaylığı yarışında artık rakipsiz kaldığı görüşünde.
We don't have much of a race anymore, based on what I'm seeing on television.
Televizyonda gördüğüm kadarıyla artık ortada bir seçim kalmadı.
Senator Cruz is just about mathematically eliminated.
Senatör Cruz matematik olarak elendi. Biz bir eyalet daha kazandık.
And we've won another state.
Bildiğiniz gibi Senatör Cruz'dan milyonlarca daha fazla oy kazandık ve yine Senatör Kasich'ten de yine milyonlarca oy daha fazla öndeyiz.
As you know, we have won millions of more votes than Senator Cruz, millions and millions of more votes than Governor Kasich.
Cumhuriyetçi Parti'nin diğer adayı Senatör Ted Cruz, New York'ta büyük bir hezimete uğradı. Demokratik Parti'den Hillary Clinton ise New York'ta ön seçim yarışını tahmin edildiği gibi rahat bir şekilde kazandı. Clinton, New York'taki zaferinin ardından rakip parti adaylarına yüklendi.
Donald Trump and Ted Cruz
Donald Trump ve Ted Cruz gerçekten tehlikeli ve ülkeyi bölen bir siyaset vizyonu ile hareket ediyor.
are pushing a vision for America that's divisive and frankly dangerous.
Bizim ise çok daha farklı bir vizyonumuz var. Biz birbirimizi yıpratmak için değil, yükseltmek için ortaya bir vizyon koyduk.
And we have a very different vision. It's about lifting each other up, not tearing each other down.
Clinton'ın yarıştaki en yakın rakibi Bernie Sanders ise New York'ta istediği sonucu elde edemedi. Başkanlık seçimi sekiz Kasım'da düzenlenecek.